Herkese merhaba. Bugün size CoreMax üç yüz Pro cihazımızı tanıtacağım. Bugün tanıtacağımız cihaz e, çift ekstrüderli CoreMax üç yüz Pro modeli. E, öncelikle cihazımız geldiğinde e, bu kısımda ekran takılı olmuyor. E, kablosunu, elektrik kablosunu arka kısmına takıyoruz. Daha sonra ekranımızı dikkatlice alıyoruz elimize. E, şu şekilde, şu şekilde burada bir fişimiz var ve U S B girişlerimiz mevcut. E, bu vidamızı bu şekilde elimize tutuyoruz. Öncelikle sağlam bir zeminimiz olursa iyi olur. Bu kablomuzu düzgün bir şekilde takıyoruz. E, ters takmaya çalışmaya zorlamayın. E, cihazımıza hasar verebilir. U S B kablomuzu da buraya takıyoruz. Daha sonra bunu, e, kullanabileceğiniz, yani hangi açıda kullanacaksanız masanızın yüksekliğine göre, e, düzgün bir seviyeye koyup vidamızı bu işlemleri yaparken ekranımızın boşa çıkmamasını, yani, e, altında sağlam bir zemin yoksa, e, dışarı doğru yere düşmesine engel olalım. Güzelce montajını yaptıktan sonra arkadaki vidamızı sıkıyoruz kafi bir şekilde. Daha sonra arkadaki güç düğmemizi açtıktan sonra bu kısımdaki düğmemize basıyoruz. Cihazımızın, e, başlangıç ekranı şimdi, e, yükleme ekranı gelecek. Yaklaşık olarak bir dakika içinde cihazımız kullanıma hazır olacak. Size bu arada, e, filament yüklemeyi de anlatacağım. E, arka kısımdan, arka kısımdan bu, e, teflon hortumlar yardımıyla filamentimizi ön tarafa doğru gönderiyoruz. Daha sonra cihazımız açıldı. E, cihazımız açıldığında kablosuz ağa bağlı olmayarak gelecek. Yani Ethernet kablosu kullanıyorsanız bunu bir Ethernet kablosuyla da bağlayabilirsiniz veya buradan Wi-Fi kısmına basıp, e, Wi-Fi ağlarınızı buradan taratıp hangi ağ sizinse buradan bağlanma yapıyoruz ve, e, şifremizi, şifre bilgilerimizi girdikten sonra ağa bağlanıyoruz. Bunun bize nasıl artıları var? Mesela şurada gördüğünüz bir I P adresi var. Bu I P adresinden, e, aynı ağda bulunan herhangi bir bilgisayardan bu adresi yazdığınız zaman yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yirmi yedi mesela bizim şu an, e, ofisimizde bağlı olan. Bunu bağladığınız zaman ekrandan uzaktan, e, hiçbir şey bağlı olmadan direkt olarak dosya yükleyebiliyorsunuz cihaza. E, bu dosyaları buradan bastırabiliyorsunuz. Şimdi araçlar kısmına girelim.
Burada filament yüklemek için öncelikle ön ısıtma yapmamız gerekiyor. Şu anda bu çift extruder'lı bir modelimiz olduğu için iki tane extruder göreceksiniz burada ama tek extruder'lı modelde bunun bir tane olacak. Bu kafanızı karıştırmasın. Ee, öncelikle bu kısmı basıyoruz. Hedef olarak P L A filament üzerinde çalışacağımız için şu anda direkt olarak ısıtma düğmesine basıyorum. Ee, cihazımız yeterli sıcaklığa geldikten sonra teflon borunun içinden geçirdiğimiz filamentimizi ucu düzse şayet alıp, e, şuradaki birinci extruder'ımızın ucuna getiriyoruz. Filamentimizi aşağı ittirmemiz kafi. E, burada aşağıdan çıktığını görüyorsunuz şu anda. Bir cımbız vasıtasıyla çıkan fazla filamenti buradan alıyorum. Şimdi, e, burada farklı yollar da var tabii ki filamenti yüklemek için. Mesela buradan filament sürücüye gelip hızlı bir şekilde hızlı elli milimetre saniye ile ve elli milimetre uzunlukla buradan, e, filamenti gönderebilirsiniz ama, e, çok rahat bir yükleme yapıldığı için buna bir ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Şimdi cihazımızın, e, kalibrasyonu otomatik olduğu için nozzle değişimi gibi, e, büyük işlemler yapmadığımız sürece tekrar bir kontrol yapmanıza gerek yok. Ama böyle bir durumda böyle bir ihtiyacımız olursa, e, şayet onu size videonun ilerleyen sürelerinde anlatacağım, e, tekrar bir kalibrasyon yapmayı. Şimdi cihazımıza baskıya başlamadan önce dosya yüklemeyi göstereceğim. Şimdi cihaz üzerinde yazan I P adresimizi bir, e, tarayıcımıza, web tarayıcımıza yazdığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan dosya yükleyiciye basıyoruz, e, ve G-code dosyamızı, hazırladığımız G-code dosyasını buraya yüklüyoruz. Buradan, e, yüklediğiniz dosyanın baskı süresi belirtiliyor. İsterseniz direkt olarak yazdırabilir, isterseniz buradan kapatıp daha sonra, e, cihaz üzerinden devam edebilirsiniz. İki tip tablo kullanabiliyoruz cihazımızda. Yani şu anda cam tablo kullanıyoruz. Bu cam tablonun belli avantajları var. E, tablo soğuduktan sonra direkt olarak baskıyı çok rahat alabiliyorsunuz ama zorlu baskılar için, e, farklı bir tak gibi çözümlerimiz de var. Bunlar yine firmamızdan temin edebileceğiniz, tercihinize göre, e, size verebileceğimiz ürünler. Şimdi, e, bu cam tablolarda sprey, saç spreyi kullanmamız gerekiyor. Baskı yapacağımız kısmı birazcık sprey sıkıyoruz ve biraz önce içine yüklediğimiz dosyayı yerel kısma geliyoruz. Bu arada, e, burada dışa basarsanız bir, e, U S B flash bellek vasıtasıyla, e, dosya aktarabilirsiniz. Yani mutlaka burada bir kablosuz bağlantı kurup da aktarma yapmak zorunda değilsiniz. Yüklediğimiz dosya burada. Filamentimizi zaten yüklemiştik. Yazdır diyoruz. Yine de yazdırı seçip tablamızın gerekli dereceye ve extruder'ımızın gerekli dereceye gelmesini bekliyoruz burada. Yazıcımızın, e, baskıya başladıktan sonraki ilk katmanını, e, güzel bir şekilde kontrol edelim. Yani bir ilk katmanımız düzgün çıkıyorsa, e, sonraki katmanlarımızda çok iyi bir baskı alacağız demektir.
E, şimdi baskı esnasında yapabileceğimiz bazı ayarlar tabii ki mevcut. E, burada baskı esnasında araçlar kısmına girerek e, soğutma fanı, P L A soğutma fanının e, derecesini buradan yüzde, yüzde olarak veya e, kapatma yapabilirsiniz bir şekilde. E, yazdırma hızını buradan yüzde olarak arttırabilir veya buradan yazdığınız rakamla istediğiniz yüzde kadar arttırımını sağlayabilirsiniz. Daha sonra e, filament akışı, e, filament akışımızın normalden ne kadar fazla ya da az olmasını e, buradan bu şekilde belirleyip yüzde bazında seçebiliyorsunuz. Onun dışında burada micro step dediğimiz bir şey var. E, bu ne işe yarar? E, baskı başladı, tabloya çok fazla yapışıyor veya çok e, arada mesafe kaldı ve o anda bunu düzeltmek isterseniz şayet buradan seçeceğiniz mesafe kadar yukarı veya aşağı e, baskı esnasında baskınızın yüksekliğini sirayet etmeyecek şekilde bir ayar yapabilirsiniz. Ama normal şartlarda otomatik kalibrasyonlu bu makinede bu tip ayarlara pek fazla e, dokunmanıza gerek yok. Yine de ihtiyaç olursa böyle bir özelliğimiz mevcut. Onun dışında ekstra bir e, G-kod göndermek isterseniz baskı esnasında işte fanı açmak, fanı kapatmak e, ya da onun dışında istediğiniz özel bir G-kod eklemek isterseniz terminal ekranımıza girip buradan e, kodumuzu yazıp gönderebilirsiniz. Burada zaten şu an aktif e, G-kodların akışını bu ekranda görebiliyorsunuz. E, baskımız bittikten sonra filamentimizi çıkartmak için e, yine kafa kısmımızın sıcak olması gerekiyor. Araçlar kısmına giriyoruz. Ön ısıtma bölümünden açıyoruz. Extruder'ımızı ısıtıyoruz. Isındıktan sonra e, filament sürücü kısmından da çıkartabilirsiniz ya da e, direkt olarak elimizle de çıkartabiliriz filamenti. Şu şekilde. Bu arada burada e, hareket kontrolünden yazıcımızı e, sağ sol, ileri geri ya da tablamızı aşağı olarak hareket ettirebiliyoruz. Filamenti takarken veya çıkartırken mutlaka tablonun biraz aşağıda olmasına e, özen gösterin. Çünkü ucundan malzeme çıkamazsa yüklediğinizi anlayamazsınız. E, kafa kısmımız ısındıktan sonra e, filamentimizi, kafamızı biraz daha geri çekelim buradan. Bu şekilde. Şimdi filamenti biraz aşağı ittiriyoruz. Daha sonra geriye doğru çekiyoruz. E, bunu Bu şekilde yapmamız önemli. Biraz aşağı ittirmezsek e, ucunda çok fazla erimiş biriken filament e, çıkarken zorlayacak, bir yere takılıp kopabilecek, takılıp kopabilecektir. O yüzden bunları önlemek için e, sıcak malzememizi biraz aşağı ittirip daha sonra filamenti çekmemiz çok daha sağlıklı sonuç olacaktır. Yazıcıyla alakalı destek almak için, baskı örnekleri paylaşmak için, önerileriniz, sorularınız, sorunlarınız için e, t üç dizayn nokta com e, üzerindeki destek bölümündeki foruma üye olabilirsiniz. Oradan paylaşım yaparak bize ulaşabilir, bizden destek alabilirsiniz. Görüşmek üzere.